Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün daha önce birçok kez sorulan ve maalesef hala aktüelliğini koruyan bir mesele üzerinde konuşacağız. Konumuz mezhepler. Konuya girmeden önce böyle kısa bir giriş yapalım. Mezhep gidilen yol demek. Ameli mezhepte öne çıkan 4 tane mezhep var. Malum bunlar Hanefi, Maliki, Şafii ve Hanbeli. Bunların kurucularına biz müçtehit imam diyoruz. Müçtehit imam yani müçtehit demek Kur'an'dan ve hadisten yola çıkarak dini hükümler çıkaran insanlar demek. Ki bu insanlar tabi böyle sıradan böyle normal insanlar değil. Mesela bir tanesinin ezberinde 500 bin hadis var. Birinin hakkında Ahmet bin Hanbel 1 milyon. İmam-ı Azam Kur'an'ı ezbere biliyor. Yani tabi böyle çok büyük zatlar bunlar. Dediğimiz gibi temel referanslarda Kur'an ve hadis. Hal böyleyken ama yine de birçok insanın aklına hep şu soru takılıyor. Hani diyorlar ya din bir fakat mezhep dört. Hak birken nasıl dört tane ayrı mezhep olabilir? Bu soru böyle çok aktüelliğini koruyan bir mesele. Üstad Hazretleri bu meseleyle ilgili 27. sözün sonunda bir hatime var. Bu konuyu işliyor. İki sayfa, iki sayfada bütün meseleyi böyle çok açık ve net bir şekilde hallediyor. Başlayalım. Asırlara göre şeriatler değişir. Şeriat da yol demek. Belki bir asırda kavimlere göre ayrı ayrı şeriatler, peygamberler gelebilir ve gelmiştir. Hatemül Enbiya'dan sonra şeriat-ı kübrası her asırda her kavme kafi geldiğinden muhtelif şeriatlere ihtiyaç kalmamıştır. Fakat teferruatta bir derece ayrı ayrı mezheplere ihtiyaç kalmıştır. Bak bu şimdi genel bir giriş. Bazen olmuş ki, daha doğrusu şöyle olmuş. Her gelen peygamber başka bir şeriatla gelmiş. Ve yani ayrı şeriat derken mesela Hazreti İsa'nın getirdiği şeriatta dinde mesela içki helal. Anlaşılıyor mu? Asırlara göre bu şeriatlar değişebiliyor. Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesinden sonra bunlar kalkıyor. Şeriat bir, yani Allah'ın dini bir. Fakat burası işte kırılma noktası burası. Mezhepler sadece ve sadece teferruatlarda var ama. Yani bu mezhepler yine kendi içerisinde temel meselelerde aynılar.
Değil mi? Bak hepsinde namaz var, hepsinde Allah'a iman var. Temel meseleler aynı. Fakat ufak tefek teferruat dediğimiz kısımda ayrılıyorlar. Dersin ilerisinde zaten birkaç örnek işleyeceğiz. Evet, nasıl ki mevsimlerin değişmesiyle elbiseler değişir, mizaçlara göre ilaçlar tebeddül eder. Öyle de asırlara göre şeriatler değişir, milletlerin istidadına göre ahkam tahavvül eder. Gelen din insana geliyor değil mi? Bu yüzden de zaman zaman böyle hükümler değişebiliyor. Çünkü ahkam-ı şer'iyenin teferruat kısmı ahval-i beşeriyeye bakar, ona göre gelir, ilaç olur. Yani geldiği dönemde o şart, insanların şartlarına, durumlarına bakarak teferruat kısmı geliyor insanlara. Anlaşılıyor mu? Enbiya-i Salife zamanında tabakat-ı beşeriye birbirinden çok uzak ve seciyeleri hem bir derece kaba hem şiddetli ve efkarcı iptidai ve bedeviyete yakın olduğundan o zamandaki şeriatler onların haline muvafık bir tarzda ayrı ayrı gelmiştir. Hatta bir kıtada bir asırda ayrı ayrı peygamberler ve şeriatler bulunurmuş. Dünyanın diyelim bir yerinde bir peygamber, öbür yerinde bir peygamber var ama ikisinin de getirdiği dini hükümler ayrı olabiliyor. Neden demiştik, hatırlayalım. Çünkü gönderildikleri kavimlerin kabiliyetlerine ve durumlarına göre geldiği için. Teferruat kısmı. Hatta sonra ahir zaman peygamberinin gelmesiyle insanlar güya iptidai derecesinden idadiye derecesine telakki ettiğinden çok inkılabat ve ihtilatla akvam-ı beşeriye bir tek ders alacak, bir tek muallimi dinleyecek, bir tek şeriatla amel edecek vaziyete geldiğinden ayrı ayrı şeriata ihtiyaç kalmamıştır. Ayrı ayrı muallime de lüzum görülmemiştir. Şimdi Üstad Hazretleri Peygamberimiz gelmeden önceki dönemi insanlardaki ilkokul dönemine benzetiyor. Peygamberimiz geldikten sonraki dönemi de ne diyor? Lise dönemi gibi diyor. Mesela şu an bizim bulunduğumuz dönem gibi. Peygamberimiz gelene kadar, gelmeden önce insanlar arasındaki tabakalar çok farklı böyle. İnsanlar biri bir yerde çok farklı bir tarzda yaşıyor, diğeri çok farklı bir tarzda. Fakat Peygamberimizin gelmesinden sonra tarihi olarak insanların nasıl diyelim hayat standartları böyle birbirine daha da yaklaşıyor. O yüzden ne diyor? Bir tek öğretmenden, bir muallimden, yani bir peygamberden gelen emirleri yerine getirebilirler. O yüzden bir tane şeriat, bir tane hüküm yetiyor böyle.
Çok önemli nokta geliyor şimdi. Fakat tamamen bir seviyeye gelmediğinden ve bir tarz hayat-ı içtimaiyede gitmediğinden mezhepler taaddüt etmiştir. İşte sorunun cevabı burada. Mezhepler neden ortaya çıktı? Evet, insanların yaşam standardı böyle birbirine çok yaklaştı. Fakat yaşam standartları yine de ne değil? Eşit değil, değil mi? Mesela Almanya'da yaşayan, Köln'de yaşayan bir insanla Afrika'nın güneyinde yaşayan bir insanın hayat standartları aynı değil mesela. Doğru mu? Doğru mu Fazıl?
Doğrudur.
Mesela işte bu yüzden tam bu noktada da mezheplere ihtiyaç var. Detayına inecek şimdi biraz daha. Eğer beşerin ekseriyeti mutlakası bir mekteb-i âlinin talebesi gibi bir tarz-ı hayat-ı içtimaiyeyi giyse, bir seviyeye girse, insanların o yaşam standartları bir seviyede olsa her şeyi, o vakit mezhepler tevhid edilebilir. O zaman bir tane mezhep veya işte bir tane ortak gidilen yol olabilirdi. Fakat bu hale alem ile alem o hale müsaade etmediği gibi mezahip de bir olmaz. Şimdi daha da devam edecek. Bu sadece böyle bir genel bir giriş. Asıl şimdi meseleye gireceğiz. Eğer desen hak kaç tane olur? Bir tane olur. Nasıl böyle 4 ve 12 mezhebin muhtelif ahkamları hak olabilir? Şimdi Hanefi mezhebi hak mı değil mi? Hak değil mi? <laughs> Bak yine Hanefi mezhebi hak. Şafii mezhebi de hak. Maliki de hak. Hanbeli de hak. 4 tane oldu. Fakat ama hak bir tane olması gerekiyor. Şimdi hangisi doğru? El cevap. Bir su. Bu bardak elhamdülillah bizi her derse kurtarıyor. Bir su. 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre nasıl 5 hüküm alır? Bakın bu bardak örneğini anlarsak var ya, her şeyi çözeceğiz bak. Şimdi düşünün, bu bardakta su var. Üstad şöyle bir tez ortaya attı. Dedi ki bunun içindeki su hastalara göre, daha doğrusu insanların hastalıklarına göre dedi, bu suyun hükmü onlar için değişir dedi. Bak mesela şöyle ki birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır, tıbben vaciptir. Mesela böbrek taşı olan insanlar vardır değil mi? Veya böbrek problemi olanlara. Doktor ne der onlara? Bol bol su tüket. Niye? Çünkü su onun için bu durumda nedir? Şifadır. Bak şimdi.
Diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır, tıbben ona haramdır. Mesela insanlar görmüşsünüzdür böyle şeyden çıktığı zaman, ameliyattan çıktığı zaman mesela değil mi? Bir süre su ne yapıyorlar? İçirtmiyorlar. Niye? Çünkü tıbben o zaman su içtiği zaman o kişi için böyle zehir gibi oluyor su. Şimdi atalı soru. Bu su şifa mı yoksa zehir mi?
Şifa.
Ya ama ikincisi için zehir oldu.
İçerse
Bak.
İkinci içmesin.
İkinci içmesin. Bak ne anladık? Demek ki suyun hükmü şifa olması veya zehir olması neye göre değişti?
adamına göre.
Adamına göre. Bak. Kişiye göre değişiyor.
Laf mı atılır?
Bunun gibi burada ise devam ediyor. Bazılarına diyor işte bazılarına göre mekruhtur diyor. Bazılarına göre işte sünnettir vesaire böyle anlatıyor. Bu mesele anlaşıldı ama değil mi bak? Kısaca bir daha tekrarlayalım bak. Bu nokta anlaşılmazsa gerisi zaten anlaşılmaz. Bir bardak su var. Mesela diyelim böbrek hastası olan bir insana bu su şifadır, gereklidir. Ama mesela diyelim ameliyattan yeni çıkmış bir insan için bu su nedir? Zarardır. Şimdi aynı mesele bak. Değil mi? Din bir, hak bir olması lazım. Niye dört tane ayrı var? Bak aynı su örneğindeki gibi. Su kimisi için zarar, kimisi için menfaat. Anlaşıldı mı Cenk?
Hı hı.
İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye, mezheplere hikmet-i ilahiyenin sevkiyle ittiba edenlere göre değişir. O mezhebe uyan insanlara göre değişiyor. Hem hak olarak değişir ve her birisi de hak olur. Bak dört tane var ama dördü de hak. Maslahat olur. Mesela şimdi bir örnek veriyor. Mesela hikmet-i ilahiyenin tensibiyle İmam-ı Şafii'ye ittiba eden, yani Şafii mezhebinde olanlar ekseriyet itibariyle Hanefilere nispeten köylülüğe ve bedeviliğe daha yakın olup cemaati bir tek vücut hükmüne getiren hayat-ı içtimaiyede nakıs olduğundan her biri bizzat dergâh-ı kadül hacatta kendi derdini söylemek ve hususi matlubunu istemek için imam arkasında Fatiha'yı birer birer okuyorlar. Hem aynı hak ve mahzı hikmettir. Şimdi Şafii mezhebinde olan insanlar bölgesel olarak daha çok böyle kırsal alanlarda, köylük alanlarda yaşıyorlar. Bu gibi mesela ne yapıyorlar onlar namazda? İmam Fatiha okuduğu halde kendileri de yine de okuyorlar. Çünkü böyle köylük alanlarda yaşayan insanlarda böyle bir ortak bir şuur oluşmadığı için ne yapıyor adam? Kendi ihtiyacını Allah'a arz etmeye böyle bir istek oluşuyor onun içinde. Ama İmam-ı Azam'a ittiba edenler, Hanefiler yani, ekseriyeti mutlaka itibariyle İslami hükümetlerin ekserisi o mezhebi iltizam etmesiyle medeniyete, şehirliliğe daha yakın ve hayat-ı içtimaiyeye müstait olduğundan bir cemaat bir şahıs hükmüne girip bir tek adam umum namına söyler, umum kalben onu tasdik ve raptı kalbedip onun sözü umumun sözü hükmüne geçtiğinden Hanefi mezhebine göre imam arkasında Fatiha okunmaz. Okunmaması aynı hak ve mahzı hikmettir. Mesela diyelim bir okulla bir şey görüşeceğin zaman kiminle görüşürsün? Mesela bizim okulda ortalama 800 öğrenci var. Tek tek böyle öğrencilerle görüşmezsin değil mi?
Cenk'e gidelim.
Kime gidersin?
Cenk.
Okulun müdürüne gidersin değil mi?
Cenk.
Hasan malum sever. Okulun bak ne yapıyorsun? Müdürüne gidiyorsun. Okulun müdürüyle konuştuğun zaman ne oluyor? O bütün okulu temsil ediyor ve onunla görüşmüş olman hepsiyle görüşmüş olmana yeterli oluyor. Çünkü niye? Hanefi mezhebinde olan insanlar ne dedik? Çoğunluğu böyle şehirlerde yaşadığı için orada böyle bir şey oluşmuş. Böyle bir şahs-ı manevi oluşuyor ve bir kişi o bütün insanları temsil ediyor ve edebiliyor. İşte bu yüzden de mesela Hanefiler namazda Fatiha okuduğu zaman imam, Hanefiler okumuyorlar. Anlaşılıyor mu biraz mesele bak? Bu da pratik hayattaki bir şeyin örneği. Üstad Hazretleri burada bir mesele daha okuyor. Bir mesele daha anlatıyor. O kısma girmeyeceğim. Vaktim çünkü bitiyor. Sadece bu örneği biraz daha, olayı biraz daha anlayabilmek için bir iki örnek vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bir gün 4 tane fakir cami çıkışında bir tane hacı babayı yakalıyorlar. Diyorlar ki hacı baba, biz fakiriz, işte açız, bize yiyecek bir şeyler ver. Hacı baba diyor ki gelin evladım diyor. Benim diyor bakkal bir oğlum var. Oğlum bana çok itaatkar bir insandır. Yani benim hatırımı kırmaz. Gidin ona, ondan diyor çorbalık isteyin. Çorbalık. Yani çorba yapılacak malzeme. Tamam diyorlar. Gidiyorlar bakkala. İşte diyorlar seni baban yolladı. Tamam diyor. Babam yolladıysa vereceğim diyor. Ve adam çıkarıyor. Hepsine böyle birer tane torba veriyor çorbalık ve onları yolluyor. Bu dört kişi yolda gittikten bir süre sonra merak ediyorlar. Ya acaba bize ne koydu falan diye torbamızın içine. Açıyorlar torbayı. Birincisinde pirinç çıkıyor. İkincisinde şehriye, üçüncüsünde tarhana, dördüncüsünde de kırık pirinç çıkıyor. Aa diyorlar tamam güzel. Sevinerek tam devam ederken yola Birisi çıkıyor. Kötü bir insan. Şimdi ortalığa böyle fitne verecek. Diyor ki ya bak diyor, bu bakkal diyor size haksızlık etmiş. Neden haksızlık etmiş? Diyor ki bak diyor hepinize diyor ayrı ayrı şeyler vermiş. Babasının isteğini tam yerine getirmemiş. Tabi fitne ya bu böyle. Ateş bir defa kıvılcım oldu mu? Hemen geri gidiyorlar Hacı Baba'ya. Hacı Baba işte bak sen çorba ver dedin oğluna ama oğlum bize işte bak böyle haksızlık yaptı falan. Tamam diyor, hadi gelin oğluma gidiyoruz. Buraya kadar anlaşıldı. Problem yok. Güzel. Gidiyorlar. Diyor ki baba oğlum diyor işte bu dört kişi sen haksızlık ettin diyorlar diyor. Söyle bakayım diyor, ne yaptın diyor. Diyor babacığım diyor ben senin dediğin gibi diyor. Dördüne de diyor çorbalık verdim diyor. İşte adamlar diyor ki ama bak diyor biz hepimize farklı farklı şeyler verdi diyor. Anahtar cümle. Diyor ki evlat babacığım sen bana çorbalık vermemi söyledin diyor. Ben birisine diyor tarhana, birisine pirinç, değil mi bak? Bir tanesine şehriye, bir tanesine kırık pirinç verdim diyor. De diyor ki bunların dördü de çorbalıktır diyor. Çorbalık değil mi dördü de? Ama ne? Farklı farklı. Bakın şimdi bu örneği niye anlattım? Kur'an-ı Kerim, Arapça çok zengin bir dil. Bazen olabiliyor ki bir kelimenin bir sürü böyle anlamı olabiliyor. Bakın daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Bazen olabiliyor ki bir kelimenin bile, bakın bir harfin bile birden fazla manası olabiliyor. Düşünsene bir harf fakat bir tane de değil ha. 2-3 tane böyle manaya gelebiliyor. Mesela hani olayın biraz daha iyi anlaşılabilmesi için söylüyorum. Mesela Arapçada B harfi kendi başına 3 tane anlama gelebiliyor. B harfi. Mesela birinci manası önüne gelen kelimeyi güzelleştirmek için gelebiliyor B harfi. Veya B harfi bazı manasına gelebiliyor. Veya bitiştirmek manasına gelebiliyor B harfi. Şimdi ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki başlarınızı mesh edin diyor. Arapçada diyor ki bi ruusikum. Bak önünde B harfi var. Şimdi Hanefi mezhebine göre malum başları mesederken ne kadarını mesediyorduk?
Dörtte bir mi?
Dörtte birini yeterli. Şimdi İmam Şafii'ye göre böyle saçın böyle çok az bir miktarı böyle bir parmak şeyi kadar böyle ıslansa bile oluyor. Diğer iki mezhebe göre yani Maliki ve Hanbeli mezhebine göre bütün baş meshedilmesi gerekiyor. Bak şimdi.
Suyun altına kaç.
Ve bu olay nasıl oluyor biliyor musunuz? İmam Şafii diyor ki B harfi bitiştirmek anlamına gelir diyor.
Şimdi tamam.
O yüzden saça böyle biraz su değmesi yeter diyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife de diyor ki buradaki B bazı manasına gelir diyor. Dörtte biri meshedilse yeter diyor.
Diğer iki mezhep Maliki ve Hanbeli mezhebi de diyor ki buradaki B güzelleştirmek manasındadır. Dolayısıyla bütün baş meshedilmesi gerekiyor diyor. Soru: hangisi doğru?
Ahmet'im Mehmet'im Cem'im.
Bak bu noktaya dikkat. Ne yapıyoruz? Bak demin anlattığım o çorbalık örneğini hatırlayın.
Bence Hanbeli ya.
Çorbalık kelimesi ne yapıyordu? İçinde o verilen dört farklı çorbalığı da içinde barındırıyor. Doğru mu?
Evet.
İşte bu B harfi de bir örnek olması için aynı şeyleri barındırıyor içinde. Dolayısıyla hangisi doğru diye bir şey yok aslında. Çünkü hepsi doğru. Çünkü Arapçada öyle şumullü bir dil ki bak ne yaptı? Bir harf bile birçok şeyi böyle içinde barındırdı. Mesela bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor. Secdeye indiğinde işte alnına bir taş geliyor ve alnı kanıyor. Hazreti Ayşe geliyor. Eliyle böyle Peygamberimizin alnındaki böyle kanı siliyor. Peygamberimiz bundan sonra gidiyor abdest alıyor. Ebu Hanife diyor ki kanadığı için abdest almaya gitti diyor. Şafii mezhebi de diyor ki hayır diyor, kadın eli değdiği için abdest almaya gitti diyor.
Hmm.
Hangisi doğru?
Abdest alacağım. <laughs> Sonra zor.
Bak. Demek ki veya şöyle bir örnekle söyleyebiliriz. Mesela düşün. Annemiz bize dedi ki Cenk, oğlum 4 tane evli oğul çocuğuz biz. Hadi çocuklarım bana meyve getirin dedi. Birinci çocuk elma getirdi. İkincisi portakal getirdi.
Cenk Armut
Üçüncüsü karpuz. Cenk de armut getirdi. Şimdi bu evlatlardan hangisi annesinin isteğini yerine getirmiş oldu?
Cenk.
Hepsi. Tabii Cenk. En iyi hepsi değil mi bak? Niye? Çünkü meyve kelimesi bütün bu sayılan 4 meyveyi de içinde barındırıyor.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir sonuca varabiliriz arkadaşlar. Bütün mezhepler haktır. İkinci önemli mesele, bu mezhepler kendi içinde çatışma haline değildir zaten. Bu mezhepler ve kurucuları birbiri kendi içerisinde hiçbir zaman birbirlerini rencide etmemişler. Ve ne dedik? Çok önemli bir mesele. Bunu birçok insan yanlış algılıyor. Sadece teferruat. Yani nebensächlich olan şeylerde bunlar ihtilafta. Yani farklı görüş. Farklı görüşlere. Yani bak hepsinde namaz var. Hepsinde abdest var. Hepsinde başı meshetmek var. Bak, bu kadar bir. Sadece o meshetmenin şekli farklı. Ve yine çok önemli bir mesele. Peki Allah ama neden mesela ayette başınızı meshedin diyor da dörtte birini meshedin demiyor? Niye biliyor musunuz? Çünkü Allah işin ucunu açık bırakmış ki ta ki daha sonra gelen insanlar kendi durumlarına ve şartlarına göre bunu yorumlayıp tevil edebilsinler. Ki din kolaylık dini olduğu için ve bu yorumlar içerisinde hangisi bana kolay geliyorsa onu kullanabileyim diye.
Yani duruma göre Şafii geçebilirim, Hanefi geçebilirim, Hanbeli'ye geçebilirim.
Geçebilirsin. Ama geçtiğin zaman da tamamen geçmelisin.
Duruma göre değil.
Kann man nicht einen Mix machen?
Yani duruma göre işte dur. O yüzden dedim yani. Ya komple geçeceksin ya hiç. Biraz ondan biraz bundan olmuyor.
Kann man keinen Mix machen? Sonst nicht?
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Allah razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.